Arkadaşlar merhaba, Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Evet, bu videomda nişan evlilik yüzüğü yapacağım. Yani alyans. Ve bunu size göstermek istiyorum. Alyans yüzüğü nasıl yapacağımı. Kullanacağım malzemeler arkadaşlar şöyle bir adet bakır saç plaka, ince bir cımbız, daha sonra iki uçlu şöyle iki ucu da iğne bergel, daha sonra şöyle bir saç makası, çekiç kullanacağım. Daha sonra şöyle bir malafa kullanacağım arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir eritme için, yani eritme yapıştırıcı için 2 milimlik bakır şeylerim var arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra bu da yine bakırı eritmek için, gümüşü eritmek için, yapıştırmak için kullanacağım. Daha sonra yine yapıştırmak için kullanacağım gaz. Evet, kullanacağım malzemeler bunlar ve bir an önce size alyans yüzük yapmaya başlayayım. Öncelikle 5 milim genişliğinde saçımızı keseceğim. Şuradan ölçüyoruz, 5 milim. Evet, şöyle 5 milim genişliğinde olacak yüzüğümüz. Bakır sacımın uzunluğu 9 santim arkadaşlar. Şöyle ölçüsünü alıyorum. Evet, şöyle 5 milim. 5 milim görmüş olduğunuz gibi aldım ve daha sonra saç makasıyla bunu keseceğim. Yani kıl testeresiyle de kesebilirim aslında. Ancak saç makasıyla daha çabuk olacak. O yüzden saç makasımı kullanmak istiyorum. Evet. Şöyle yüzüğümüz şu genişlikte olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yüzüğümü şeklini vereceğim. Halka şeklini vereceğim. Ancak halka şeklini çok farklı bir şekilde yapacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bombeli tarafıyla vuracağım arkadaşlar yüzüğüme ve yüzüğüm çok güzel bir şekil alacak. Ancak ondan önce yüzüğümü ateşte biraz ısıtacağım ki yumuşasın diye arkadaşlar. Yumuşayınca daha güzel şekil alacak ve daha iyi olacak.
Şöyle hafiften ısıtıyorum sadece. Rengi biraz değişene kadar ısıtacağım bu şekilde. Yani buna derler tavlama işlemi yapıyorum şu an. Evet, bu şekilde bakır sacımı tavlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kızardı. Ve onu şurada asitim var. Onun içine atacağım. Şöyle asitin içinde biraz bekleteceğim. Daha sonra malafanın üzerinde şekillendirmeye geçeceğim. Evet, aslında alyans yüzükler çok kolay oluyor. Yani pek aslında o kadar uğraştırılacak şey değil. Zorluğu yok yani. Daha önceki yani yapmış olduğum videolarda, yani bilmiyorum izleyen var mı yok mu aranızda. Çok güzel kolyeler yaptım. Onları izlemenizi tavsiye ediyorum. Farklı farklı şekiller yapıyorum. Farklı farklı ürünler yapıyorum. Evet. Daha sonra şöyle peçetemle siliyorum. Daha doğrusu kuruluyorum. Evet. Şimdi şu bombeli çekicimin şu bombeli tarafıyla kesmiş olduğum arkadaşlar bakırı dövüyorum bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şekil veriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir alyans yüzük olacak. Evet, yeni evlenecek olanlar şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Yani bu tarz yüzükler de alabilirsiniz. Altın olabilir, gümüş olabilir. Tabii ben bakır yapıyorum. Ancak sizin kendi şahsi tercihiniz altından yana olabilir, gümüşten yana olabilir. Altın, gümüş sevenler gayet güzel oluyor. Yani farklı bir tarz.
Güzel bir tarz. Bilmiyorum aranızda bu tarz sevenler var mı? Şöyle göstereyim ben size. Şu şekil olacak yüzüğümüz. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Basit. Yani yüzün yapılma şekli, yapılışı çok basit aslında. Ancak çok güzel bir yüzük ve gerçekten bu tarz yüzükler yani neden yapılmıyor? Fazla yapan yok. Yani gerçekten ilginç yani. Bu tarz yüzükler neden kimse yapmaz diye şaşırıyorum ben aslında. Oysa muhteşem bir yüzük. Evet, yüzüğümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle olacak yüzüğümüz. Tabii ki daha sonra yine parlatma şeyine geçeceğiz. Ancak şimdilik daha ayarını yapmaya çalışıyorum. Yüzüğümüz bu şekilde olacak. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, harika bir yüzük olacak. Ben yine şekillendirmeye devam edeyim. Evet, alyans yüzük. Alyans yüzükler bu şekil oluyor arkadaşlar. O kadar da yani gerçekten benim hoşuma gidiyor yani. Şöyle bir zımparadan geçireceğim. Kimse istemez yani kesildikten sonra parmağına batmasını.
Daha sonra diğer tarafından tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Evet, her tarafından yaptım. Üstlerinden yine biraz. Evet. Çok güzel oldu yüzük. Bu şekilde olacak. Daha sonra arkadaşlar kaynatma aşamasına, yapıştırma aşamasına gelecek. Evet, yüzüğümü yapıştıracağım birazdan. Onu da göstereceğim şimdi size. Nasıl yapıştırıyorum. Kaynağı nasıl yapıyorum. Evet, şurasının iyi oturması gerekiyor. Şu şekilde. Ve daha sonra şu cımbıza taktırıyorum arkadaşlar. Bu cımbız ateşe dayanıklı. Şu şekilde. Evet, şu malzemeyi üzerine sürüyorum ki daha sonra şu gümüş parçaları üzerine koyduğum zaman bunu sürdüğüm yere akıyor ve direkt yapıştırıyor yani. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde şu. Şöyle biraz fazlalığını alıyorum. Evet, şu şekilde üzerine sadece biraz sürüyorum yapıştıracağım yere. Daha sonra o daha demin göstermiş olduğum ince cımbızla içinden alıyorum artık ne kadar kullanacaksam bir tane iki tane. Ancak cımbızımı, evet, burada. Ben şuraya koyuyorum birkaç tane. Evet, daha sonra çok dikkatli bir şekilde üzerine oturtuyorum. Şöyle iki parça koyacağım. 2 adet. Evet. 2 adet koydum üzerine. Ve şimdi hafif ısı vererek erimesini sağlayacağım ve daha sonra o boşluğa girmesini sağlayacağım. Şöyle ateşi fazla yaklaştırmadan uzaktan Daha sonra bu gümüş parçalar direkt yapıştırmak istediğim yerin arasına giriyor. Daha sonra birbirine bağlıyor. Evet. Eridi. Arasına girmesini bekliyorum şu an. Şöyle biraz yardımcı olayım. Güzel yapıştırsın. Evet. Görünüş bu şekilde. Tekrardan asitimin içine atıyorum ve biraz bekletiyorum. Bu arada parlatmak için, zımparalamak için malzemelerimi hazırlamak istiyorum. Evet, şöyle tel kullanacağım. Bu tel gerçekten çok güzel ve doğal yani. Daha sonra şöyle bir keçe, bu keçeyle parlatma işlemini yapacağım. Evet, yapıştırdığım yer şöyle görüyorsunuz, bakın sarı. Şimdi tekrardan göstereceğim size. Önce sileyim şunu. Evet, bakın yapıştırdığım yere şu şekilde şöyle yapıştı. Evet, şimdi şöyle bir üzerindeki pisliği alalım.
Şöyle bir dremelim var. Bununla üzerindeki pisliği alacağım. Ve çok güzel bir görünüme sahip olacak. Şimdi iç kısmını yapacağım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın yüzük çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde duruyor arkadaşlar alyans. Çok güzel, harika oldu bence. Şimdi biraz daha parlatacağım. Şu parlatma keçesiyle. Yani alyans yüzükler bu şekil oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki bunlar bu el emeği, benim yaptığım el emeği. Yani görmüş olduğunuz gibi her şey elle, herhangi bir makine falan kullanmıyorum.
Evet, bu da bu şekil. Yani işlemin sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Yapmış olduğum alyans yüzük bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Farklı bir tasarım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, yorumlarda belirtin beğenip beğenmediğinizi. Yine farklı bir videodan tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.